Erzurum uluslararası bir yarışmaya daha ev sahipliği yapacak. İmzalar atıldı, yarışmanın detayları konuşuldu.
Dağlara tırmanarak yaralı birisini zor durumdan kurtarıp.
Erzurum doğal, kültürel ve turistik zenginlerini ulusal ve uluslararası düzeyde tanıtmaya devam ediyor. Plan Ekstrem Uluslararası Yarışması da bu tanıtma katkı sağlayacak. Proje Erzurum'un Narman, Oltu, Şenkaya, Tortum, Uzundere ve İspir ilçelerinde hayata geçirilecek. Etkinlikler yirmi sekiz Haziran Cumartesi günü Narman ilçesinde başlayacak. Kamp ve yarışlara yurt içi ve yurt dışından yüzlerce sporcu katılacak. Projenin temel amacı üniversite öğrencilerinin doğanın içerisinde ekip ruhu geliştirerek heyecan ve eğlencenin bir arada olduğu bir ortamda becerilerini ve dayanıklarını keşfetmelerini sağlamak olacak. Erzurum Valiliği tarafından koordine edilen etkinlik Erzurum Büyükşehir Belediyesi, Üniversite Sporları Federasyonu, Atatürk Üniversitesi, İlçe Kaymakamlık ve Belediyeleri, Erzurum Macera Offroad Dağ Sporları Kulübü başta olmak üzere on iki paydaş kurumun desteğiyle gerçekleştirilecek. Etkinlikler öncesi taraflar arasında protokol imzalandı.
Narman'da başlayan etkinliğimiz Oltu'da, Şenkaya'da, Tortum'da, Uzundere'de ve İspir'de beş gün şeklinde devam edecek. yüz elli sporcunun katılmasını bekliyoruz. İlimizin tanıtımı açısından da son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Erzurum'da ilk defa düzenlenen bir etkinlik olacak.
Talep de çoğalıyorsa onlara da bir katılım yerleri.
Erzurum Macera Offroad Dağ Sporları Kulübü'nün öncülük edeceği proje beş gün sürecek. Yapılan bu organizasyon oldukça geniş çaplı bir proje olacak.
Türkiye'den Avrupa'ya açılan en büyük organizasyonlardan birisi olacak ve bu e, ilerleyen dönemlerde yapacağımız bu organizasyonun e, üniversitelerde tez konusu, e, T R T belgeselde ve buna benzer birçok yurt dışı belgesellerinde yer verileceğini biliyoruz. Şu anda çünkü e, on ülkeden davetimize şu anda beş ülke dönüş yaptı ve Türkiye'den birçok üniversite e, dönüş yaptı.